Elektrik üretimimizi iki bin otuz yılına kadar güneş enerjisinden on gigawatt, rüzgar enerjisinden on altı gigawatt kapasitesine çıkaracağız. Enerji verimliliğine yönelik atacağımız adımlar sayesinde iki bin yirmi üç yılında altmış altı virgül altı milyon ton karbondioksit emisyon azaltımı hedefliyoruz. Eşimin öncülüğünde başlatılan sıfır atık projesiyle atıkların geri kazanım oranını iki bin otuz beş yılında yüzde altmışa taşıyacağız. Ülkemizin tamamına yaygınlaştırdığımız Millet Bahçeleri projemizle yeşil alanlarımızı ve dolayısıyla yutak kapasitemizi hızla artırıyoruz. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olarak açık denizlerde koruma alanları ilan edilmesi meselesini de gündemimize almamız gerektiğine inanıyorum. İklim değişikliğiyle mücadele bağlamında yaptığımız ve yapacağımız çalışmaların büyük yatırımlar gerektirdiğinin elbette farkındayız. Covid on dokuz salgını sonrası toparlanma sürecinin merkezinde yer alan yeşil dönüşüm konusunda da gerekli adımları atıyoruz. Sanayi sektörünün yeşil dönüşümü Mart ayında açıkladığım ekonomi reform paketinde öncelik verilen unsurlardan biridir. Böyle bir dönüşüm şüphesiz yatırım ve finansman ihtiyacını da doğuruyor. Dünyada hiçbir hükümet veya iş kolunun bu büyüklükteki bir dönüşümü tek başına gerçekleştiremeyeceği aşikardır. Dolayısıyla yeşil dönüşüm başta olmak üzere diğer alanlarda küresel düzeyde stratejik işbirliğinin oluşturulması büyük önem arz ediyor. Bu konuda Başkan Biden'ın çabalarını takdirle karşılıyoruz. Küresel bir mücadele olan iklim değişikliğinde ülkeler maalesef eşit konuma sahip değildir. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler arasında yük paylaşımının adil bir şekilde yapılması iklim değişikliğiyle mücadeleyi güçlendirecektir. iki bin otuza giden süreçte ortak fakat farklılaştırılmış sorumluluklar ve göreceli kabiliyetler ilkesi temelinde adil bir çerçeve sağlanması zaruridir. Sera gazı emisyonlarında tarihsel sorumluluğu neredeyse bulunmayan Türkiye, küresel iklim rejiminde adil bir konumda değerlendirilmelidir. Bu kapsamda benzer ekonomik seviyedeki ülkelerle eşit şartlarda olmak kaydıyla küresel iklim eylemine katkı sunmaya devam edeceğiz.
Bu düşüncelerle sözlerime son verirken zirvenin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Düzenlenmesinde emeği geçen herkese şahsım, milletim adına teşekkür ediyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum.
Thank you, Mister President. Uh, we turn now to the President of Chile, President Piñera.
Başkanı. Şimdi e, Şili Cumhurbaşkanı.
Restorasyon sırasında o tip restorasyonlarda mutlaka belgelendirmeniz gerekiyor. E, yerindeki hali, ilk hali temizlenirken ondan sonra restorasyon aşamaları ve son hali hepsi belgelendirilir. Her aşamasını belgelendirdik. Her tamir edilen şeyden mutlaka aslına uygun bir numune vardı, küçücük de olsa. Mucizelerinden bir tanesi oydu Üftade Hazretleri'nin. Şeyin semane vardır. Semanenin e, ön tarafı küçük bir mescit.